Çınar, neredeyiz şu anda?
Ormanya'dayız.
Evet. Şunlar ne şimdi? Nereye geldik?
Rakunlar.
Rakun. Ee, karşıdalar.
Buraya gelsin.
Şimdi başka yerlere gidiyoruz. Kirpi. Şurada da kirpiler var.
Evet. Çınarya Ormanya'dayız. Türkiye'nin en büyük açık hava hayvanat bahçesi. Evet, burada da oklu kirpiler varmış ama tabii şu anda içerideler hava sıcak olduğu için.
Çünkü bu- burada dur durmaları çok tehlikeli olur.
Evet, devam et.
Çünkü bunları salmıyorlar, birine ok atar, birinin gözüne atar diye.
Anam şurada zebra var. Bak. Tam karşında.
Ben şöyle, şöyle gidelim de göremedim. Gördün.
Evet, zebraların olduğu bölgeye geldik.
E on iki on üç bin liraysa adam on altı bin liraya yapıyor zaten.
Evet, şurada da atlar var.
Anne telefonunu bana ver. Zebraya bakın.
Baba. Bak diğer tarafta atlar var. Bak şu. Bak şu. Bak. Babacım bunlar benim bindiğim atlar.
Evet.
Şeyde. Bunlar benim şeyde bindiğim atlar.
Pony atı bunlar, pony.
Benim bindiğim atlar işte bunlar.
Evet, pony atı.
Evet, ben bunu hep biniyorum.
Evet.
Aa, ben bir kere şuna da bindim. Babacım bu çok tehlikeli duruyor. Çok tehlikeli duruyor.
Evet.
Hep
Neredeyiz? Bir daha tekrar et.
Ormanya'dayız.